Selamlar, saygılar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak Güvenç. Bugün sizlerle birlikte oyunun en güçlü ekipmanı haline gelen elektro çizmelerle birlikte hız şişesi mi daha verimli olur yoksa roket mızrak mı verimli olur? Bunun test çalışmalarını gerçekleştireceğiz. Efsane Ligi'nde capcanlı saldırılarımız olacaktır. Kraliyet şampiyonu yürüyüşüyle bakalım hangisi daha verimli oluyormuş, bunu göreceğiz. Geçen canlı yayında bir ufak konuşma, bilgi alışverişi yapmıştık ve izleyicilerimizle birlikte güzel bir tartışma konusu haline getirdik ve bugün de bunun videosunu paylaşayım, herkese yararlı olur diye düşündüm arkadaşlar. Videonun tamamını izledikten sonra lütfen yorum kısmında yorumunuzu belirtmeyi unutmayınız. Bunun yanı sıra videomuza bir adet like atıp kanalımıza abone olursanız da çok ama çok mutlu olurum. Şimdi ordu detayımıza geçecek olursak son iki gündür paylaşmış olduğumuz ordu kombinasyonuyla saldırı gerçekleştireceğiz. Burada önemli şey ilk olarak kraliyet şampiyonundan almış olduğumuz verimdir. Ne olur ne olmaz diye bir tane kahraman canlandırma büyümüz de cebimizde bulunuyor. Ana hesabımızda birinci seviye ama çok da fark etmiyor. Zaten görünmezlik falan attığımız için arkadaşlar o yüzden kurtarıyor. Şimdi bunun yanı sıra ekipmanlarımızın paylaşımını yapalım ve her şeyimiz hazır olduğuna göre direkt efsane lig saldırımızla başlangıç yapalım. Elektro çizmeleri bu arada yirmi üçüncü seviyeye getirdim. Belediye binası dış noktada bir düzen. Şimdi ilk kullanacağımız ekipmanımız hız şişesiyle birlikte elektro çizmeler. İki savaşı bu şekilde yapacağız. Sonraki iki savaşı da roket mızrakla birlikte elektro çizmeler olacaktır. Bakalım hız şişesinin verimini sizlerle birlikte görelim. Şöyle bir kraliyet şampiyonu bırakıp direkt büyücü kulesini burada görünmez hale getirip buradaki sol taraftaki büyücü kulesine gönderdim. Tekrar bir görünmezlik atıyorum ve buradan Tesla'ları temizleyerek an itibariyle monolit kısmına geldik. Monolitin buradan temizliğini yapıyorum. Tesla'ya doğru geliyoruz. Tesla kısmında bir görünmezlik atıp hava savunmasına çeviriyorum. Hemen bir özellik bastım. Hız şişesi işte buradaki belediye binası noktasında değerli oluyor arkadaşlar. Şöyle bir görünmezlik attım. Belediye binasını aldıktan sonra ateş atara salça ettiriyorum. Bir görünmezlik daha atıyorum. Öfke kulesine gelmiş bulunuyorum. Şimdi de cehennem kulesi noktasındayız. Görünmezlikleri ufak ufak kaçırmış olsam da çok da fazla kaçırmadım ve mükemmel bir verim aldım. Şimdi üst tarafa bir okçumuzu gönderelim. Klan Kalesi askerleri de yavaştan o alanı mevzilensin. Kraliyet şampiyonumuz en azından buradan bizim için gayet yeterli verimi sağladıktan sonra an itibariyle ölüyor. Üst tarafa bir Walkyrie attım. Walkyrie ile birlikte üst tarafı temizlemeye başladım. Klan Kalesi'ni de üst tarafa çekmeye başlıyorum. Bakın kraliyet şampiyonumuz burada öldü. O yüzden savaşımı da temizlik yapılan bu bölgeden başlattım ki kraliyet şampiyonumuzu kaldırıp orduya monte edeceğiz. Şimdi dostlar üst taraftaki orduya şöyle bir Walkyrie desteği daha verelim. Oradan kelle avcısını temizlesin. Buz golemi de oyalasın arkadaşlar. Biz de Barbar Kral ve orman binicilerimizle savaşımızı başlatalım. Çırak müdür ve şifacılar bir güdümlü testi. Sağ tarafa şöyle cadılarımızı bırakalım. Gayet güzel bir koridor oluşturduk. Üst tarafı da Walkyrie'lerimiz temizledi. Şimdi ordu biraz daha ilerliyor. İlerliyor, ilerliyor, ilerliyor. Kraliyet şampiyonunu pat diye kaldırdım gördüğünüz üzere. Merkez alanda bir adet öfke büyüsüyle birlikte koruyucu özelliğini bastıktan sonra dış tarafa Walkyrie desteklerimi sağlıyorum. Dış tarafta çok bina vardı.
Merkez bölümdeyiz. Bir tane kelle avcısını da merkeze doğru yollayalım. Barbar kralımız nerede abicim? Barbar kralımız şimdi iç kısma doğru yöneldi. Arka tarafta kraliyet şampiyonumuzu kaybettik. Çünkü Barbar kralla birlikte kraliçe dış tarafa kaymayı tercih etti. Bu alanda da kraliyet şampiyonumuz yalnız başına dımdızlak kalınca vefat ediyor. Ama şifacılarımız, barbar kralımız, şu an Walker'lerimiz güzel bir ilerleyiş içerisinde. Merkezdeki kaya saçar bizleri birazcık zorlamaya çalışsa da ordumuz bomba gibi ilerlemektedir. Şifacılar kaçtı. Güzel. Kraliçe merkeze döndü. Kraliçe oradan şöyle bir dondurmayı atalım. İyice bir ferahlasın. Kaya saçar bunu alsın. Çoklu okçu kulesi bunu alsın. Arkadan ateş atar alsın. Bunlar bizim için önemli savunmalar. Şöyle bir kraliçe özelliğini patlatalım. Kraliçe özelliğiyle birlikte savunmaları dümdüz ediyoruz. Merkezdeki ateş atar da iniyor. yirmi üç saniye gibi bir süremiz var arkadaşlar. Barbar Kral'ın özelliğiyle birlikte köyün on numara temizliğini yapacağız. Şimdi burada kraliyet şampiyonunun hız şişesine bakacak olursak gerçekten çok güzel bir verim verdiğini düşünüyorum. İkinci hız şişesi elektro çizmeler etabına buyurun geçelim. Gelen düzenimiz bu şekilde, yine hız şişesiyle birlikte arkadaşlar elektro çizmeler kullanımı gerçekleştiriyoruz. Belediye binası dış tarafa yakın olduğu için yine bu taraftan saldırı yapacağım. Daha deminki düzenin yandan yemişiz. Çok benzerine denk geldik arkadaşlar. Belediye binası dışarıda olunca bence çok rahatlık oluyor. Şimdi şu etaptan başlangıç yapıyorum. Büyücü kulesini aldırdık. Nereye gidecek? Hava savunmasına geldi. Bir görünmezlik attım. Bu arada sağ taraftan başlamadım bilerek. Orada dinamit var diye bu taraftan başlangıç yapıyorum. Bomba kulesine gidersem birazcık işlerimiz bozulur birader. Şimdi şöyle bir görünmezlik daha atalım. Tekli cehennem kulesine yönlendirelim. Bir görünmezlik daha atmamız gerekiyor. Kraliyetin özelliğini basma durumunda kaldık. Orada birazcık fazla görünmezlik kaçırdık ve an itibariyle bir şekilde belediye binasına ulaştık. Ama kraliyetimiz öldü. Birazdan kaldıracağız. Sıkıntı yok. Belediye binasını da aldık üstüne üstelik. <laughs> Çok güzel oldu lan. Şimdi arkadaşlar kahramanımın öldüğünden emin olduktan sonra şöyle bir görünmezlik atıp canlandırma yapıyorum. Bu sefer ordumuza monte etmeyeceğiz. Çünkü bu alandan kaldırıp biraz daha verim toplayalım istedim. Kaya saçarın temizliğini gerçekleştirip yan tarafa ilerleyince bir görünmezlik dağıtıyorum. Ateş atara da vuracağız. Alabilir miyiz? İnanın ben de bilmiyorum. Şimdi yan taraftan uçan kışlama atmam gerekiyor. Uçan kışlayı atacak pek de bir nokta bulamadım. Şu etaptan gönderdim. Cadıları bıraktım. Direkt ordumu yolluyorum arkadaşlar. Çünkü şu dışarıya Walkyrie atacağım birazcık. Şifacılar geldi. Bu alanda bir güdümlü testi. Orman biniciler önden tanklıyor. Buz golem patlasa da tekli cehenneme vuran bir kazıcımız var. Ordu iç kısmı güzel yönlendi. Buradaki ordumuzda maalesef şu an kraliyet şampiyonundan yararlanamayacağız. Kraliyet şampiyonundan yararlanamayacağımız için de süre bizler için baya baya önemli. Merkeze bir adet öfke büyüsü attıktan sonra koruyucu özelliğimi basıyorum arkadaşlar.
Bir bebek ejderimiz var, bir de okçumuz var. Bebek ejderi kullanmıyorum. Arka tarafta süreden patlamamak için de değerlendirebiliriz. Bir süreyi şöyle kontrol etmem gerekiyor. Barbar Kral bu arada yan tarafa geldi. Kraliçe orada. Güzel. Ordunun birazcık dağılması benim için güzel oldu diyebilirim. Şimdi bebek ejderimi şu alandan yollayayım. O alandaki temizliğimizi yapsın. Barbar Kral'ın özelliğini bastım. Kraliçenin de özelliğini bastım. Hızlıca temizlik yapmak istiyorum. Okçumu attım. Çünkü arkadaşlar elli beş saniye süremiz var. Ordu baya baya hayatta ama fark ettiğiniz üzere süreden problem yaşayabiliriz. Şöyle bir dondurma büyüsü atıp orada Barbar Kralımın biraz daha verim vermesini sağlarken rahat bir üç yıldız daha almış olduk. Kraliyet şampiyonunun hız şişesi bence yine güzel verim verdi. Roket mızraklı saldırdığımda direkt özellik basacağız muhtemelen. Tabi belediye binasının olduğu etaba göre de değişkenlik sağlayacaktır. Yani ikisinin verimi gerçekten kafa kafaya gibi geliyor. Ama denemeden de göremeyiz. Şimdi arkadaşlar elektro çizmelerle birlikte roket mızrak bölümüne geçiyoruz. Dostlarım görmüş olduğunuz üzere kraliyet şampiyonumuza elektro çizmelerin yanına roket mızrak almış bulunmaktayız. Şimdi de Efsane Ligi'ndeki saldırımıza geçiş yapıyoruz arkadaşlar. Bakalım sonucumuz nasıl olacak? Belediye binası dış noktada bir düzen geldi. Şimdi bu düzene direkt kraliyet şampiyonunun özelliğini basarak başlamam gerekiyor. Ama belediye binası noktasında olduğu için belediye binasından hasar yiyeceğiz. Bu yüzden görünmezlik büyüsü atarak başlangıç yapmam gerekiyor. Şöyle kraliyet şampiyonumuzu atıp direkt özelliğini bastıktan sonra bir görünmezlik atıyorum. Normal başka bir etapta olsaydım görünmezlik atmazdım kraliyete. Çünkü belediye binasından birazcık hasar yiyeceği için kullanmak zorunda kaldım. Şöyle görünmez yapıp kahramanı da bu noktada görünmez yapıyorum. Bir görünmezlik daha atıyorum. Evet, roket mızrağın şu an özelliği bittiği için kraliyet şampiyonumuz iç kısma doğru yöneldi ve düz vuruşlarıyla birlikte belediye binasını almaya çalışıyor. Bu alanda dinamitimiz var. Dinamitten uzak kalarak ilerleyişimizi sürdürüyoruz. Şimdi şöyle bir görünmezlik atıp hemen öfke kulesine yönlendirdim. Öfke kulesini aldıktan sonra şöyle bir görünmezlik daha atıp bu sefer yan taraftaki kahramanlara salçayı olduk. Sonra da inşaatçı kulübesini aldık. Açıkçası baktığımızda hız şişesine oranla daha kötü bir verim aldığımızı düşünüyorum. Yani belediye binası noktasından girdiğimiz için olabilir. Kraliyet şampiyonunun menziline girdiği için. Neyse, yine yapacağımız birazcık temizliği yapmış bulunduk. Sol taraftan uçan kışlamı bırakıyorum. Daha sonrasında da buradan cadılarımı yolladım. Kraliçemi, koruyucumu, şifacılarımı yolladıktan sonra klan kalesinden gelen okçulara da Walkyrie desteği sağlıyorum. Sol tarafa da birazcık Walkyrie desteğinde bulunalım. Sağ taraftaki hava savunmasını da temizledikten sonra orman binicilerimi piyasaya süreceğim. Şuradan bir barbar kral çırak müdür attıktan sonra orman binicilerimizi gönderiyoruz. Sol etaba Walkyrie desteğinde bulundum. Bir güdümlü testi attıktan sonra Walkyrie desteğimi de sürdürüyorum. Şu an köyün yan tarafından giriş sağlıyoruz. Barbar Kral her an sol tarafa kayabilir. Orada artık yapacağım bir şey yoktu.
Tamam, şimdi gayet güzel ilerliyoruz. Hemen bir öfke büyüsü, bir de koruyucu özelliği burayı paklayacaktır. Kraliyet şampiyonluğu henüz kaldırmadım. Kaldırırsam belki sıkıntıya düşer diye düşündüm. Yan tarafta bir kahramanımız var. Bir de seken topumuz var. Şimdi kaldırdım. Ordu iyice merkeze girdiği için. Evet, merkez alandayız. Kraliyet şampiyonunun arkasındaki kraliçeye bir dondurma atmak zorunda kaldım. O tarafın temizliğinde birazcık kraliyet sağlasın. Kraliyete kayan şifacılarımız da oldu. Barbar Kral'ın özelliğini basıp monolit kısmını temizledikten sonra ordumun ilerleyişi sağlanmaktadır. Şifacılara hava savunması odaklandı. Kraliçe sol tarafta, şuradan bir bebek ejder atalım. Üst tarafa bir okçu atalım arkadaşlar. Ordumuz ilerleyişini sürdürmektedir. Şimdi köyde kalan savunmalar var. Çünkü kraliyet şampiyonunun özelliğinden çok fazla verim elde edemedim arkadaşlar. Şuraya da bir kelle avcısı atalım. Minyon Prens bizim barbar kralı mahvetti. Kraliçenin özelliğini basmam gerekiyor. Aksi takdirde süreden patlayacağım. Minyon Prens bizleri gerçekten felfecir etti. Şimdi sizlere soruyorum. Kraliyet şampiyonunun hız şişesi mi yoksa roket mızrağı mı? Yani sanki hız şişesi daha garanti bir ekipman olarak gözüktü gözüme. Yani burada şimdi ben belediye binası tarafından girmeyi kraliyet şampiyonu yürüyüşünde daha çok tercih ediyorum. Çünkü daha verimli olduğunu düşünüyorum. Belediye binasının aksi yönünden başlamak isterseniz görünmezlik kullanmadan roket mızrağı dahil olabilirsiniz. Ama belediye etabından girdiğimiz için orada görünmezlik atmak zorundaydım. Atmazsam belediyeden direkt hasar yiyecektim. Bir de kahramanlar vardı. Yani şu an iki yıldızda kaldık. Bir tane daha deneme yapalım, sonra karar verelim. Dostlarım, tekrardan Kraliyet Şampiyonunun roket mızrağı ile birlikte elektro çizmelerini değerlendireceğimiz bir noktadayız. Yani yine belediye binası noktasından mı girsem yoksa uzak bir bölgeden mi girsem kafasındayım. Şöyle yapacağım. Yani belediye binası noktasından daha demin roket mızrakla birlikte girdik ve görünmezliklerimizi kullanmak zorunda kaldık. Bu sefer dedim ki daha verimli olsun ve uzak noktadan giriş sağlayayım. Şöyle direkt başlangıç yapıyorum arkadaşlar. Hiç görünmezlik büyüsü atmadan deneme yapacağım. Öncelikle bir savunmaların ufak temizliğini gerçekleştireyim. Bakın X yayı bizlere odaklandı. Bu alanda birazcık temizlik yaptıktan sonra şöyle kraliyetime görünmezliğimi atıyorum. Şimdi bu tarafın temizliğini yaptıktan sonra şöyle bir görünmezlik büyüsü daha atıp iyice merkez kısma doğru yönlendirdim. Zehir kulesini burada görünmez yaptıktan sonra kaya saçara yönlendiriyorum ve buradan temizliğe devam ediyorum. Bir görünmezlik daha attım. Üst taraftaki ateş atar bölümüne geldik. Bir görünmezlik daha attım. Bilerek görünmez atıyorum ki savunmalar yakın ya arkadaşlar. Bu alanda zaten elektronun etrafındaki halka sayesinde diğer savunmaları da temizliyoruz. Şöyle ateş atarı da aldık. Bakın belediye binasını tercih etmeyince daha iç kısma yönlendirmeyi başardık. Yani sanki roket mızraklı bir şekilde kullanacaksak belediye binası kısmı değil de daha farklı bölgelere yönelmek daha mantıklı oluyor. Galiba bu konuyu burada netleştirmiş olacağız. Bakalım. Şimdi burada kraliyet şampiyonumuz ölmüş. Sol taraftan bir bebek ejder atalım. Sol taraf bayağı temizliğe meyilli. En dıştan şu şekilde bir uçan kışla atıyorum ve cadılarımı paslıyorum. Şimdi buz golemler o tarafa doğru yönelmeye başladı. Ben de savaşımı an itibariyle başlattım. Gayet güzel başlangıcımız oldu. Şöyle kahramanlarımızı yollayıp bu taraftan kelle avcısı ve Walkyrie desteklerinde bulundum. Dış tarafa kaymayalım diye şuralardan birer birer Walkyrie gönderdim. Kahraman canlandırmamız elimizde bulunuyor. Şu an harcamadık ve ordumuz gayet güzel bir yönelme içerisinde. Abicim sol taraftaki bebek ejderden ben biraz daha verim bekliyordum. Orada galiba güdümlü falan çıktı. Gözümden kaçırmış olabilirim. Barbar kralımı iç kısma yönlendirmek istiyorum. Şu orman biniciler şurada bir öfkelenin. Duvarı açın, barbar kral bize gelsin. Of, çok güzel bir öfke büyüsü attık arkadaşlar. Şimdi ordumuz geldi bu noktaya. Artık bir koruyucu özelliğini bu noktada basalım diye düşünüyorum. Bayağı hasar aldık çünkü koruyucu özelliğimizi bastık. Dış tarafa şöyle bir okçu atıyorum. Kahraman canlandırmadaki kraliyet şampiyonumu da an itibariyle canlandırmış bulundum. Ulan sol taraftaki X'yi da hemen sıkmaya başladı arkadaşlar. Yani biraz daha koruyucu özelliğimi bekletip kraliyeti kaldırdıktan sonra mı kullansaydım? İyi mi yaptım bilemedim. Barbar Kral'ın özelliğini basıyorum. Bu alanda ordumuz ilerleyişini sağlıyor. Tertemiz bir üç yıldız alıyoruz sanırsam. Şöyle bir dondurma atıp sol tarafa da Walkyrie atarsak süreden bir patlama yaşar mıyız? Şurada bir iksir deposu kaldı. Ondan da problem yaşayacağımızı düşünmüyorum açıkçası. Şimdi kraliyet şampiyonumuz öldü artık. Kraliçe, Barbar Kral, koruyucu ve ordumuz ilerleyiş sağlıyor. Özelliğimizi basalım. Kraliçe de bu alanda özelliğini vurdu. Evet, süreden de patlama yaşamayacağız. Bir tane alt tarafta depomuz kaldı. Bütün ordumuz buraya doğru ulaşıyor. Şimdi buradan çıkarmış olduğumuz çok önemli bir nokta var arkadaşlar. Kesinlikle şahsi fikrimdir. Hız şişesini ne zaman tercih edebilirsiniz? Hız şişesini ister belediye binası noktasından ister başka bir noktadan kraliyet şampiyonu yürüyüş yapmak için değerlendirebilirsiniz. Ama roket mızrak daha çok belediye binası değil de başka bir noktadan giriş için verimli olarak karşımıza çıktı. Bence bu videodan net bir şekilde bunu çıkarttık. Yani hız şişesini genel her köye kullanabilirsiniz. Ama roket mızrak belediye binası olmayan bir noktada daha verimli. Bana soracak olursanız hız şişesi mi tercih edersin, roket mızrak mı? Genel bir ordu için olduğu için ben hız şişesini her taraftan girebiliyorsunuz sonuçta. Belediye binasını alabiliyorsunuz, başka savunmaları alabiliyorsunuz. Ben bu yüzden açıkçası buradaki oyumu hız şişesinden yana kullanıyorum. Elektro botla birlikte hız şişesi çok daha kuvvetli arkadaşlar. Roket mızrak üzgünüm, bizimle değilsin.